Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ford Oto, Ford Otomotiv. Çok bariz bir günlük grafikte çok bariz bir kanalı var arkadaşlar. Bir düşen kanalı var hissemizin. Öncelikle HMA 20 ve EMA 5 22 açısından bir başlıyorum analize. Çünkü şurada tam bizim çizmiş olduğumuz bakın trend kanalını da teyit eder bir şekilde tam şu noktadan dönüş almıştı. HMA 20 aşağıda capture formunu yapmıştı. Bu form şu an devam ediyor. Hissenin kısa vadede bir 825 lira, 830 lira civarlarında bir direnci var bu kanaldan dolayı. Orada tekrar bizim indikatörlerimizin konumuna, durumuna bakmamız gerekiyor. Kanaldan dolayı şeyimiz, gördüğümüz direnç bu günlük grafikte. Haftalık grafikte bakalım. Orada kanal ne diyor? İlk direnci arkadaşlar EMA 22 800 TL. Zaten çok yakın bir değerde şu anda 800 TL'ye. Burada mesela bize şey vermedi şu anda, bir hedef nokta vermedi. Yalnızca EMA 22'den 800 verdi. Şimdi aşamayı kapatalım. Çandayı açalım arkadaşlar. Tekrar günlüğe dönüyorum. Günlük grafik. Evet bakın. Burada Çande kaç olmuş? Şöyle bakalım. 774. Bugün zaten gün içinde bu rakamları denedi arkadaşlar. Bunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirildi. Biraz daha yukarılar denendi. Üzerinde bir kapanış gerçekleştirildi. İlk denemesi diyebiliriz bu 774 için. Ama sanki buralardan yukarıya doğru primlenecek gibi duruyor. Bir 5.22 cross durumu da var. Bakın şurada kırmızı şey kesmek üzere, yeşili kesmek üzere. Daha önce de yaşanan olaylar bunlar şuralarda gördüğünüz gibi. Ama hisse EMA 22'nin üzerine attığında, bakın yeşilin üzerine arttığında genelde ilk seferinde kıramıyor. İlginç bir şekilde EMA 22'nin üzerine atıyor. Çande'den bakın burada direnç görüyor. Yine EMA 22'nin üstüne atıyor. Bir orada konsolide oluyor. Bir dengeleniyor. Bakın burada da atmış. Gene kıramamış ama şu an ikinci atışı. Yani şu an gördüğüm günlükte 774'ün kırılmasından sonra önü açık ama nereye kadar açık ona bir bakalım. Haftalıkta bakalım.
Çandemiz haftalıkta 871 TL'de ama bu değer sanki birazcık aşağıya gelecek gibi duruyor. Çünkü temas edilmiş bir değer değil. Hiçbir şekilde temas edilmemiş. Bunu başka hisse analizinde de belirttim arkadaşlar. Yani bunlar hedef değil esasında. Çünkü hiç temas yok, bakın bunlara, görüyor musunuz? Bunlar boşta aşağı doğru düşüyor. Temas olduktan sonra kırılabiliyor çandeler. Hiç temas yok bakın buna şu anda. Ya temas olsa bile kırılamayacak. Çünkü oradan geri gelecektir. İlk temasta kırılamıyor. Bu sanırım biraz aşağı gelecek. Yani şöyle. Bu birazcık aşağı kırılacak. Bu hafta burada trend kanalını takip etmek zorundayım. İşte 820-830. Önümüzdeki hafta çandenin nereye geldiğine bir bakmamız gerekecek. O çandeye temas edip etmediğini görmemiz gerekecek. Çok kısa vadede, yani belki de yarın, belki de pazartesi günü bir 830 lira civarında bir hedef Fortoto'da görüyorum. Orta vadede ne olur derseniz, buradaki hareket eğer olumlu olmaz ise arkadaşlar 600 TL'lere kadar bir düşen trend oluşabilir. Çünkü trende bir sağlam kırma hareketi yok şu anda. Yani bu hisseyi 600 lira ile 830 lira arasında kısa vadeciler, orta vadeciler takip edebilirler. Ben 630 lira ile ilgili kendime bir şey hazırlık yapacağım. 830 lira ile ilgili de takip edip değerlendirmeye çalışacağım. Herkese bol kazançlar.